Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Ekonomik dalgalanmalar ve piyasa koşulları TL'nin alım gücünü ve değerini olumsuz etkiledi. Türk lirasının maliyeti, kendi değerini aştı. CHP Ankara Milletvekili Deniz Demir, 1 lira piyasaya çıkar çıkmaz fırsatçılar tarafından toplanarak hurdacılara satıldığını iddia etti. Son yıllarda yaşanan enflasyon her şeyin fiyatını artırdı. Fiyatı artanlar listesinde sadece ürünler değil, paranın maliyeti de yer aldı. Zaman zaman gündem olan 1 liranın maliyeti rekor kırarak 3 lirayı aştı, 25 kuruşun maliyeti ise neredeyse 2 liraya yaklaştı. 1 lira, lik madeni para 8,2 gramdan 6,6 grama geriledi, 50 kuruşun ağırlığı ise 6,8 gramdan 5,5 grama düştü. Ancak artan döviz metal paralarda kullanılan alaşımlara da yansıdı, 1 liranın maliyeti 3 lirayı geçti. Günlük hayatta sık kullanılan hatta bazen piyasada bulunamamasından şikayet edilen 1 liranın maliyeti 3 lirayı aştı. Sadece liranın değerin 25 kuruşun maliyeti bile 1 lira 86 kuruş oldu, 50 kuruşun maliyeti ise 2 lira 63 kuruşa çıktı. CHP Ankara Milletvekili Deniz Demir paranın maliyetindeki artışları şikayet ederek sosyal medya hesabından bir grafik paylaştı. Yazılı açıklama da yapan Demir 1 lira piyasaya çıkar çıkmaz fırsatçılar tarafından toplanarak hurdacılara satıldığını iddia etti. Demir, yaptığı yazılı açıklamada şu ifadelere yer verdi: Darphane ve Damga Matbaası Genel Müdürlüğü, maliyetleri düşürmek için gramajı düşürme yoluna gitti. Kullanılan bakır, çinko ve nikelin oranları değişirken, üretimde ise %30 tasarruf sağlandı. Bu durum fırsatçılara gün doğurdu, piyasaya çıkar çıkmaz paraları toplayıp hurdacılara satarak haksız kazanç sağlama yoluna gittiler. Ekmeğin 15 liraya yaklaştığı yerde 50 kuruş ve 1 lira gibi paralar tam anlamıyla değerini yitirmiştir. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.